Evet, hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Gibi herkes bu videoda size envanterimi tanıtacağım. Ve envanterimin ilk skin'i MP9 Tiger Tooth sanırım. İşte böyle bir skin güzel. İsmi Küçük SycroN. Bir tane daha skinim, bir tane daha bıçağım var. Onun da ismi Küçük SycroN. Hemen bıçağımı değiştirip geleyim. Bir de karambitte solgun mermerim var. Karambit olarak solgun mermer kullanıyorum. USPS olarak da gördüğünüz gibi Kill Confirmed skinini kullanıyorum. Bazı stickerlar çok pahalı ama bana gelişi böyleydi zaten bazı stickerların. Ondan dolayı böyle yani. Açıkçası fazla şey değil. Bir tane site bulmuştum çok eski. Böyle zararına satış yapıyorlardı. Daha doğrusu satış değil, bir jackpot sitesiydi. İşte biriktire biriktire jackpot'tan ala ala vere vere bir şeyler yaptık işte. Öyle yani, öyle şeyleri yapa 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 işte bu envantere sahip oldum. Çifte Berat'ta cezalandırıcı isminde bir tane skin koydum. Yani ismini cezalandırıcı koydum da gerçek ismini bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok gerçek ismini hakkında. P250 Asimov skinim var. İsmi P250 Asimov yani. İsmini direkt P250 Asimov koydum. Çok güzel bir skin gördüğünüz gibi. Çok hoş duruyor bence. Ben çok seviyorum nedense. Görüyorsunuz zaten güzel. Ya Asimov skinini sevmiyorum da üstüne böyle stickerlarla beraber güzel oluyor. Asimov skinini sevmiyorum derken o anlamda değil. Bence P250'ye yakışmamış. Böyle büyük gövdeli böyle cüsseli skinlere yakışıyor bence. Cüsseli silahlara yakışıyor bence P200. Neyse ya, ben iyice batırdım. En iyisi diğer skin'e geçeyim. 5-7 sert duvar koymuşum ismini sanırım. Sert mermer miydi neydi hatırlamıyorum. 5-7'da o skinim var. Bu arada stickersız skinim yok neredeyse. Ve skinlerinde mavi skinim yok yani. Ama bir iki tane vardır maksimum varsa da. Bilmiyorum ama neyse, diğer skin'e geçeyim. Deagle'da Sofire isimli Komichimachino ejderhası var sanırım yani. O muydu bu? Ama olmaya da bilir yani. Bilmiyorum. İnşallah odur. Neyse işte gördüğünüz gibi. Bu da böyle bir skin, çok seviyorum. Ama o kadar Deagle Pro'su olduğum söylenemez. Neyse diğer skin'e geçelim. Ben envanterim her geçen saniye değişiyor ve bu envanterim de kalıcı değil. Gördüğünüz gibi Antika skin'i kullanıyorum Nova'da. İsmini de direkt Antika koydum. Öyle yani, güzel bir silah. Çok seviyorum. Severek şey yapıyorum. Bu arada genelde videolarda karambiti göreceksiniz sanırım. Anti-TD teröristi. Çünkü ben bayoneti kullanmıyorum yani. Veya trade'de mrade'de oluyor. Bir şeyler oluyor işte. Öyle yani.
XM1714'te muhafız skinini kullanıyorum. İsmini de direkt muhafız koydum zaten. Yani gördüğünüz gibi çok güzel. Şu Katowice şeylerini çok seviyorum ben ya, stickerlarını. Ve full stickerlardan bir envanter stickerları yapıştırmaya çalıştım yani. Konuşamıyorum beyler ya. Zaten saat kaç? Saat 10.30. Öyle yani işte bu da böyle. Beyler artık böyle genelde kullanılmayan skinleri hızlı hızlı geçeceğim. Pro Mag 7 isminde gökyüzüydü sanırım bu skin ismi, tam bilmiyorum. Bir skinim var. Mag 7'imde böyle. M249 ismini unuttuğum skinim var. İsmini de I Am Pro Baby koydum. Negev'in ismini unuttuğum bir skini çok güzel. İsmini de Power Rangers koydum. Bence güzel. MP9 Demirgül. Bu skin çok güzel. İsmini de direkt Demirgül koydum. Bence çok hoş. Severek kullanıyorum. Güzel yani. MP7'de ismini bilmediğim rakip mi? Rakiple alakalı bir şeydi de tam hatırlamıyorum. Rakibimsin isminde bir skinim var. İsmini ben Rakibimsin koydum. Çok güzel bence, çok hoş, severek kullandığım skinlerden biri. UMP45 ilkel kılıç kullanıyorum. Bence çok güzel yani, en güzel UMP45 skinlerinden biri. Labirent falan vardı da onlar hep maviydi. Ben de mor olsun diye bunu aldım ve daha doğrusu almadım yani, bu vardı, hiç satmadım. Öyle yani, güzel bence, çok güzel. Ben çok beğeniyorum yani bunu. P90'da Çüksüz isimde Asimov var. Gördüğünüz gibi çok güzel. Üstünde Rekt sticker'ı falan var. Sanırım Factory New ama olmayabilir. Bilmiyorum, Factory New olmayabilir de. Flute'u çok güzel. Bir tek şöyle bazı yerlerinde çizikler var. Bakın şu Lucky Tyrant'ın altında bir tane böyle çizik var. Bir de bazı yerleri kirli böyle ama diğer türlü güzel bir skin yani. Flute'u çok güzel. Neyse diğer skinime geçeyim. PP Bizon yeni gelen skin, Adaletin Çüksüzü koydum ismini. Çok güzel, ben çok seviyorum. Güzel yani. Geldik tüfeklere ve önemli olanlara. Bunları da hızlı geçeceğim. Bazı M4A4 falan AWP hariç. Gördüğünüz gibi Valence skinim var. Valence skinim var FAMAS'ta. İsmini de I Am Valence koydum zaten. New Balance koyacaktım da ilk başta, hani var ya bir tane ayakkabı markası. Yani New Balance koyacaktım öyle de sonra vazgeçtim. M4A4 ismini unuttuğum skin mükemmel abi. Abi böyle bir skin olamaz diyebilirim size. Çok seviyorum. Severek kullanıyorum. Bence çok güzel. Siz de alabilirsiniz. İsmini unuttum. Zaten nedense gözükmüyor böyle, bakın. 3-1 yapınca falan şu sağdaki envanter kısmı gözükmüyor. Sanırım map'ten sebep bir şey. Yeşil ekran olduğu için map'te zaten. Öyle yapmak istemişler herhalde. Neyse diğer skin'e geçeyim. SSG Big Iron zaten herkes bunu kullanıyor. İsmi de siz zaten görüyorsunuz ya. Hepsinin ismini görüyorsunuz. Bir daha yani ben göremediğim için ondan dolayı söyleyemiyorum hepsini. Mesela bunun ismi Çüksüzmüş. Ama bir sürü şey varmış bunda. Neyse işte gördüğünüz gibi bu da böyle bir Big Iron skin'i.
AUG'da Bukalemon skinim var. Bukamelin, evet. Ya neyse söyleyemiyorum işte, siz anladınız. O skinim var. İsmini de Oh Sexy koydum. Çok güzel yani. İsterseniz siz de bu skin'i alabilirsiniz. Ben çok beğeniyorum yani. Bakın burada tüm koyduğum skinlerde. Böyle mi durayım yoksa böyle mi? Böyle duracağım. <laughs> Şunu da atayım. Şunu da at. AWP Hyper Beast ismini zaten görüyorsunuz, AWP Snuff. Neyse ya, daha söyleyemeyeceğim dedim. Niye söylüyorsam. Neyse, 4 tane sticker var ya, hepsinde olduğu gibi. Bir tane altın sticker'ı yok sadece. Çünkü onu da abi ilk aldığım AK-47 kırmızı çizgi skininde Prolar Fake Atmaz sticker'ı vardı ve çok beğenmiştim abi o skin'i, sticker'ı ve hemen almak istedim yani. Direkt işte Hyper Beast'ime de bu yakışır dedim yani. Bir koyayım dedim ve koydum. Scar'da hepinizin tahmin edebileceği gibi Cyrex skin'i var. Gördüğünüz gibi çok güzel. Factory mi lan bu? Çok güzel duruyor da hiç çiziği de yok. Bilmiyorum. Olmaya da bilir. Ya floatları çok güzel abi hepsinin. Bilmiyorum, belli olmuyor. Üstünde de işte gördüğünüz gibi 4 tane sticker var. Sanırım hepsi parlak. Parlak olmayan yok. Altın var, parlak var bir de sanırım. Bilmiyorum ama güzeller yani. Seviyorum, beğeniyorum bunları. Eğer Glock olarak So Water isimli Su Elemental skinini kullanıyorum. Çok güzel, çok seviyorum. Ben de siz alabilirsiniz zaten. Su Elemental alacaksınız. Ne alacaksınız başka güzel skin istiyorsanız? Ben bilmiyorum başka güzel skin. Tec-9'da çok güzel bir skinim var ama ismini bilmiyorum. Çok sade ve çok güzel bence. İsmi de neymiş biliyor musunuz? Jambia'ymış. İsmi bunun neden Jambia? Bence bunun isminin Jambia olmaması lazım. Çünkü Jambia başka bir skin. Ama ismini Jambia koymuşum yani, bilmiyorum. Herhalde aklımda öyle kalmış. Neyse, hadi diğer skin'e geçelim. Sawed-Off'ta eşkıya dünyaya hükümdar olmaz diye bir şeyim var yani, pompalım var. Bunun ismi Eşkıya'ydı sanırım, bu skinin ismi. Ona dolayı işte böyle bir isim koyma gereği <laughs> duydum. Neyse, diğer skin'e geçeyim. Mac'ten Neon Rider yani klasik. Klasikleşmiş artık abi bunlar. Galil'er Echo skin'i. Gördüğünüz gibi işte. Bu da böyle, ismi neymiş bunun? Bunun ismini çok merak ettim şu anda. Ha, dünyadan varsaymış. Neyse işte güzel bir skin bu da. Geldik AK'ye. AK'de bir vulkan var. Bir de işte çöl isyancısı var. Çöl isyancısı çok güzel. Gördüğünüz gibi stickerları değişmedi. Stickerları hepsinin aynı. Zaten değiştiremezsiniz isteseniz de. Stickerları yani AK-47'de ve M4'lerimde genelde stickerlarım aynı. Bunları böyle yapma gereği duydum yani nedense, nedenini bilmiyorum. Kazıdım. Üstünde bunun bir sürü sticker vardı ama başkaydı. Ben de kazıyıp bunları koydum. Aynı olsunlar dedim. Bu AK ne bileyim daha bir hoş gibi. Neyse, bakacağız.
SG553 Cyrex tabii ki de, başka skin mi olur ya? Yani bunun üstünde. G3SG1 Cellat isimli skinim var. Çok güzel görüyorsunuz. Çok seviyorum. Çok güzel duruyor yani. G3SG1'de en güzel skin sanırım bu. Yani bunun scope açınca bunun gözükmüyor. Ekran gidiyor. Neyse, öyle yani. Gördüğünüz gibi envanterim böyle. Yani şunu da bir at. Ve bunların hepsini böyle ata ata gideyim ben bari. Neyse işte görüyorsunuz böyle. Şöyle bir benim AKM'i bir almak istiyorum ben. Gördüğünüz gibi AKM böyle çöl isyancısı. M4'üm de böyle görüyorsunuz, çok güzel. Bıçaklar da çok güzel bence. Ama bıçaklarım hep değişecek büyük olasılıkla. Onları satan mata artık bir şeyler yapa yapa öyle. Neyse. Ben bu skinleri böyle yeşil bir ekranda gösterdiğim için sizlere pek güzel durmamış olabilir ama çok güzel skinler yani aslında. Neyse, kendinize bakın, hoşçakalın. Bay bay, like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.